Sabri abi ne telaşlıydı.
Hı hı.
Senin canın mı sıkkın?
Yo, neden?
Şu an bana çok soğuksun. Sanki reddedilen ben değilim de sensin.
Ne? Reddedilen mi? Yusuf, niye anlamak istemiyorsun? Ben sadece mutlu ve huzurlu olmamızı engelleyen tek şeyi, belindeki silahı reddediyorum.
Abi, ablama bir gül alsana.
İster misin?
Hadi be abi. Ablamı seviyorsan bir tane al be abi.
Bunlar işi ilerletmiş.
Hadi yürü.
Abi, sevdiğinin başı için be abi.
Almayacağız işte.
Hadi uza bakalım.
Abi yenge sana kızmış galiba. Cinleri tepesinde ha?
Hadi yürü.
<laughs>
<laughs>
Bunlardan korkulur.
Çocuk haklı. Çok sinirlisin.
Biraz gerginim işte.
İyi de neden?
Birilerini evlenirken görmek beni etkiledi. Bütün gece diken üstünde oturdum. Sanki her an bir şey olacakmış gibi.
Ama olmadı.
Geceleri hala kabuslar görüyorum.
Yaşadığımız şey bir cehennemdi Zeynep. Silip atmak kolay değil ki.
Yarın ne yaşayacağımızı da bilmiyoruz ki.
Beni suçluyorsun değil mi?
Şimdi üşüdüm.
Seni eve bırakayım.
Zeynep'e yaptırdım altından darak, Zeynep'e yaptırdım altından darak, kara zülüflerin bir yana bırak, kara zülüflerin bir yana bırak. Maşallah Yusuf'um, muhabbetine doyduk. İstersen zavur da etmem. Kafan karışık değil mi? Demek Zeynep sana dedi ki, ya ben ya tabanca. Heh? Hindi kendi kendine diyorsun ki, aşağı dökülsem sakal, yukarı dökülsem bıyık. Ama yukarısı Zeynep, aşağısı tabanca olsa kolay. Atacaksın tabancayı, bıyıklı idare edeceksin.
Zeynep için tabancaya veda etmek sana zor gelmiyor. Zevdicem için tabanca veda olsun deyiversin. Ama zevdiği kız öyle istedi diye tabancasını gömmek koca Miroğlu'na ağır geliyor. Sanki erkekliğini bir yana bırak öyle evlenem demiş gibi oluyor değil mi? Adam dediğin kişi erkekliğini bir yana bıraktıktan keri niye evlensin ki?
Sadece o kadar mı?
Değil, değil elbet. Hele bir zavur edem. Daha çok su kaldırır bu mesele. E hadi be Yusuf'um. Aşk varsa başka şey yoktur. Aşk yoksa bir sürü lüzumsuz şey var demektir. Bir adam ya aşıktır ya değildir. İkisinin ortasında bir yer yok. Beni anlıyor musun Yusuf'um?
Tam zıt yani.
Ne demek zıt?
Siyah beyaz gibi yani.
Yo, bu iş siyahla beyaz gibi değildir. Geceyle gündüz gibi de değildir. Ölüm ile hayat gibi bilen değildir. Ziyan içinde beyaz, gecenin içinde gündüz, ölümün içinde hayat olabilir. Ama aşkın içinde aşktan gayrısı yoktur. Bana de ki, Zeynep'e aşık değilim. Her şey kolay o zaman. Yok eğer ben aşığım diyorsan zaten aşıksındır. Başka hiçbir şey değil. Aşk demek bir tek şeydir. Vazgeçmek. Sevgiliden başka her şeyden vazgeçmek. Tabancadan iki.